Merhaba, Gizemli Sohbetlere hoş geldiniz. Özümüzü hatırlama yolculuğumuz devam ediyor. Bir önceki sohbetimizde uykuda olma, uyanış ve aşamalarından bahsetmiştik. Gelin şimdi bu aşamaları derinlemesine inceleyelim. İlk olarak uykuda olma hali üzerine konuşalım. Uykuda olmak ne demek?
Uykuda olmak, bilincin aslında hiçbir şeyin farkında olmadan, hani otomatik pilotta gider gibi, e, yoluna devam etmesi hali diyebiliriz. Aslında bu aşama insanın, e, kendi böyle kendini dünyadaki maddelerle, madde alanıyla özdeşleştirdiği yer diyebiliriz. E, it dediğimiz alt benlik kavramının yaşandığı bir dönemdir çünkü burası. E, insan ruhu bunun aslında çok ötesinde kalıyor. Burada daha çok benlik ön planda. Yani henüz daha ruhun sesi burada duyulmamaktadır. Ee, aslında insan, e, hayata başladığında ben bilinciyle doğar ve onunla hareket etmeye devam eder. İnsanda ben çok katmanlı bir bilinçtir. Yani tek bir ben değil, e, birçok benlik hali vardır. Gerçek benlikse ruhun Allah'tan bir nefes olduğunun idrakidir. Yani biz bu çok katmanlı benliklerden, e, sıra sıra bilinç hallerimizi yükselterek ne yapacağız? Tek olan o benliğe ulaşacağız. Yani biz o çoklu katmanlardan geçerek tek olan bilince uğra-, ulaşmaya, yani o yüksek benliğimiz dediğimiz alana ulaşmaya çalışacağız. Evet, bu benlik doğuştan gelir dedik. E, çünkü tamamen dürtüsel, ilkel hareket eden bir benlik halimiz burası. Burada en çok açlık, e, işte cinsel ihtiyaçlarımız, saldırganlık, e, bedeni ihtiyaçlarımızın karşılanması odaklı diyebiliriz. İlkel arzuların kontrolsüz hali olarak tanımlayabiliriz yani. Burada ahlak yoktur, mantık yoktur, e, zaman kavramı yoktur, e, çok fazla akılla hareket edilmez. Daha çok böyle istiyorum, istiyorum, her şeyi istiyorum, şimdi istiyorum diyen bir iç çocuk gibi düşünün bu alanı. Yani arzuların, korkuların, e, öfkenin, kıskançlığın, hırsın, ben merkezciliğin tam merkezidir. Doymak bilmeyen bir istekle her şeyi kendine çekmek ister kişi burada. Ee, daha çok para ister, daha çok sevgi ister, daha çok ona ister, değil mi?
Evet.
Bunun da hayatta örneklerini görüyoruz aslında. Kendi hayatlarımızdan da gördük, yaşadık. Çocukluk evrelerinden tutun, gençlik evrelerine kadar süreç aslında hep bu şekilde ilerliyor.
Ama tabii, e, isteklerimize ne kadar burada sahip olursak olalım, içinde bir türlü o eksiklik olan o duyguyu kapatamıyorsun. Çünkü hem diyoruz ya biz bir arayış içerisindeyiz, e, bir şeyin eksikliğini hissediyoruz demiştik ya daha önceki sohbetimizde de hatırlarsanız. E, dolayısıyla ne yaparsak yapalım, neye sahip olursak olalım bir türlü o eksikliği dolduramıyoruz.
Aslında tam olarak mutluluk hissetmiyoruz değil mi? Her şeyi anda hissediyoruz. Anda mutluyuz, anda üzülüyoruz. Ee, o an bittikten sonra bizdeki tesir bitiyor.
Tabii yani kısa süreli anlık mutluluklar tabii ki.
Doyumsuzluk.
Yani bu çok da fazla belki hani tüketim çağında olmamızdan da kaynaklanıyor olabilir. Her şeyi çok çabuk, hızlıca tüketip bitiriyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Sadece ona ulaştığımız anda bir doyum hissediyoruz. Ama bittiği anda, e, bu bir şey gibi düşünüyorum ben. Hani bir pilin şarj edilmesi, e, zamanı gibi hani düşünün değil mi? Şarj edildikten sonra nasıl böyle çok güçlü bir şekilde enerjiyi veriyor ama pil bittiği anda her şey bitiyor. E, aslında burada bunun gibi, e, tanımlayabiliriz. E, bu mertebeyi şimdi baktığımızda hani, e, nefsi emmare ile eşleştirebiliyoruz. E, kök çakrayla yine aynı şekilde denk bir alan. Dolayısıyla burada dediğim gibi hani dünyaya düşkünlük vardır. Kişinin kendince oluşturduğu kimlikler vardır. Tutunduğu maskeler, takındığı maskeler vardır. Tutunduğu maddeler vardır. E, burayı bir dünya alanı olarak görüp, e, her bir role girip çıkıp girip çıkıp bir hayat yaşıyorlar aslında baktığında. Yani bir bakıyorsun kişi işte ben çok iyi bir anneyim. Bir bakıyorsun çok iyi bir öğretmenim, bilge bir öğretmenim, e, ya da çok başarılı bir insanım ya da işimde çok başarılıyım, ben başarılı bir çalışkan kimliğe bürünüyorum gibi birçok böyle role bürünebiliyoruz. E, ya da işte aslında çok öfkeli biriyken dışarıda, hani evde, kendi ailesinde çok öfkeli, şiddetli bir şekilde davranan bir insanken dışarıdaki çevresine karşı çok böyle, e, yumuşak yüzlü, merhametli, yardımsever, iyicil bir insan maskesi takınabiliyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Aslında gerçek benliğini kapatmış oluyorsun burada.
Aldanıyoruz değil mi? Giydiğimiz o kıyafetleri, büründüğümüz rolleri kendimiz zannediyoruz. O role, o kıyafete o kadar bürünüyoruz ki aslında onun içerisinde kayboluyoruz.
Tabii o benlik zannının gölgeleri aslında bunlar ama ben zannedip ne yapıyoruz?
Böyle kendimizi göstermeye ve böyle kabul ettirmeye çalışıyoruz.
Burada Mevlana'nın sözü geliyor aklımıza. Surete takılıp kalan manayı göremez. Teninle değil canınla gör ki gerçeği bulasın, değil mi? Canınla görmek ne demek?
Yani tabii ki kendi özünü unutarak suretlerle, şekillerle sahip olduklarıyla ben zannetmesi aslında kişinin kendisi. Ama ne zaman ki işte bu alt benlikler dediğimiz alandan çıkıp üst benlik dediğimiz o alana geldiğimizde ne yapıyoruz aslında? Can dediğimiz, ruh dediğimiz o gözle artık görmeye başlıyoruz. E, o zaman işte o perdenin arkasını, hakikat dediğimiz alanı görebiliyoruz.
Peki bu alanda yaşanan en büyük yanılgı ne?
E, burada aslında kişi irade kullanıyor ya hani, bu iradesinin kendisine ait olduğunu düşünüyor. Yani genel hatlarıyla biz irademiz bize ait olarak düşünüyoruz. Oysa bize, e, yaptırtırılıyor. Hani atan sen değildin, o attı deniyor ya. Onun gibi yani yapan ben değilim. Ama burada nefs her şeyi ben yapıyorum, ben hallediyorum, ben kazanıyorum, kendim başarıyorum, e, kendim varım, her şeyi kendi gücümle yapıyorum. E,
Tabii bunlar da bazı şeyleri tetikliyor.
tabii.
Mesela işte kibri, öfkeyi, kıskançlığı, yani bu tarz duygular da açığa çıkıyor değil mi? Bu, bunlar yaşanırken e, tetiklenen duygular da olmuş oluyor. Yani tetiklenen haller de olmuş oluyor. Yani her bir zannın gölgeleri üzerimize düşmeye başlıyor.
Kesinlikle öyle. Bunlar tamamen o dönemde açığa çıkıyor işte bu şekilde. E, hatta işte burada şunu diyebiliriz, yani nefsini bilmeyen Rabbini bilemez. Çünkü insanın kendi nefsinin oyunlarını görmesi, o zanları fark etmesi aslında hakikate giden ilk kapısıdır. E, ruh da bu bilinçli halde, yani bu daha doğrusu bu bilinç halinde, e, ne yapıyor aslında? Derin bir özlem içinde, derin bir arayış içerisinde. Ama bunun henüz daha farkında değil. E, sadece içinde, e, bir yerlerde açıklayamadığı bir hissiyat var. E, bütün işte bunların anlamı ne? E, ben kimim? Gerçekten neden buradayım diye sormaya başladığı anda da ne yapıyor aslında? Uyanışın ilk işaretlerini almış oluyor. E, çünkü Hak artık kuluna kendi özünü hatırlatmak istiyor ve onun kalbine de bu soruları düşürüyor. Yani işte dedik ya hani irade ile biz her şeyi yapıyoruz zannediyoruz ama aslında her şeyi yapan bir hak var. Hak kendini burada hatırlatmaya çalışıyor bizi baktığında.
Dolayısıyla insanın içine de bazı sorular düşmeye başlıyor değil mi? Yani aslında düşme, düşünceler oluşmaya başlıyor.
E, sorguluyor as-, e, ben burada bunu fark ediyorum. Kişi sorgulamaya başlıyor ya da gölge yanlarını görmeye başlıyor. Kendisiyle tanışmaya başlıyor. O çok iyi zannettiği kişinin, o çok mükemmel zannettiği kişinin, e, böyle içerisini, e, egosuyla tamamen doldurduğu kişinin gölge yanlarını da görmeye başladığı alan diye düşünüyorum ben burayı. Gölgeleri gördükçe kendisini dönüştürebilme kabiliyeti oluşuyor.
Evet.
Çünkü oradan hani diyoruz ya, nefsini bilmeyen Rabbini bilmez. Şimdi insan kendi nefsinin oyunlarını, kendi nefsinin gölge yanlarını gördükçe orada dönüşebileceği alanları keşfetmiş oluyor.
Aynen öyle.
Ee, dolayısıyla bu düşüncelerinin de sorularını, bu so-, daha doğrusu düşünceleriyle oluşan o soruların cevaplarını da, e, kendi kendine vermiş oluyor bir nevi burada. E, yani bir, e, hali de yaşıyor tabii, değil mi? Yani burada, e, bir şey oluşuyor o zaman da. Ben ve o. Yani kişi kendisini artık buradan, e, bir şeye oturtuyor.
Evet.
Diyor ki, e, orada bir Allah var, e, burada da ben varım. E, dolayısıyla artık dua ediyoruz, işte yukarılara sesleniyoruz. E, yani orada bir yaratıcı var, işte beni duysun, işte biz ayrıyız, ben ve o diyoruz. E, burada kişi kendisini henüz hakla, e, yani buluşturamamış, yani kendindeki hakkı duyamamış. E, ve sürekli bir şeyleri dışarıdan bekleyen bir hal içerisinde. İşte kurtuluşu dışarıdan bekliyoruz, sevgiyi dışarıdan bekliyoruz, bize verilen değeri dışarıdan bekliyoruz. Kendi kendimize değer vermiyoruz ama dışarıdan değer bekliyoruz. Aslında kendimizi sevmiyoruz ama dışarıdan sevgi bekliyoruz. Yani biz bir, e, kuyunun içerisine düşmüşüz, e, o kuyudan kurtulmak istiyoruz ama hiçbir çaba sarf etmiyoruz. Diyoruz ki ben burada oturayım, dışarıdan birisi bir ip sarkıtsın ya da elini uzatsın, ben o eli tutmayayım, oradan çıkayım. Şimdi kişinin burada bu, e, yani durumu anlayabilmesi için her şeyin içeriden geldiğini anlaması gerekiyor. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Mesela sevgiyi dışarıdan bekliyoruz ya. Yani biz, e, bir, bir başkası beni severse ben sevilmeye değerim. O zaman sev-, sevgi dolu olduğumu ve sevilecek, e, bir insan olduğumu anlarım. Ya da bir başkası beni değerli görürse, varlığımı değerli görürse, işte bana değer atfederse, e, ben o zaman çok değerli hissederim.
Halbuki e, hep böyle iplerimizi bir başkasının ellerine vermiş oluyoruz. E, kendimizden kopuk, kendi özbenliğimizden, özümüzden kopuk bir yaşam sürüyoruz. Dolayısıyla ayrışmış oluyoruz. Ne zaman ki birleniyoruz, aslında her şeyin bizden kaynaklandığını ve bizimle alakalı olduğunu anlıyoruz. E, sonrasında o birlik haline kavuşuyoruz. Burada artık birisi bize bir çağrıda bulunuyor. Kim çağırıyor?
Ruhun çağrısı diyebiliriz aslında. Çünkü artık uyan diyor içinde bir yerlerde bir ses. Gerçek sen bütün bu oynadığın roller değil diyor. Gerçek sen içeride unuttuğun, uyuttuğun bir, e, varlık var aslında orada. O nur dediğimiz, Allah'ın bize üflediği ruh dediğimiz bir ruh var. Burayı gör diyor. Tabii uykuda olan kişi bu sesi duyar duymaz, e, henüz anlamlandıramıyor. E, bir kayıp hissiyle yaşıyor dedik ya, sanki her şey yerinde ama hiçbir şey tam değilmiş gibi. İşte bu his hakikatin aslında ona ilk dokunuşu. Ama bunu henüz kişi anlamlandıramıyor. Çünkü henüz o işaretleri okuyamıyor. Bu alana karşı yeni yeni bir merak belki içinde başlayacak. Bir arayıştan dolayı işte diyorduk ya, kişi eğitimlere yönelmeye başlıyor. İşte bununla ilgili kitaplar okumaya başlıyor gibi.
Ya da hayatında bazı e, durumlar, olaylar gelişiyor değil mi?
Ee, olaylar. Aynen, aynen.
İşte kayıplar oluşuyor, ayrılıklar oluşuyor, sarsıntılar, işte e, belki iste, o, o, bulunduğu ortamda istenilmiyor e, ya da işte yani hani kişi, kişi kaybedebiliyor, işini kaybedebiliyor, e, statüsünü kaybedebiliyor.
Yani
Dolayısıyla tut, tutunduğu dallar kırılmaya başlıyor.
çöküş hali aslında. Hani o dünyası sarsılıyor, işte kıyamet dediğimiz şeyi yaşıyor bir <laughs> Aynen öyle aslında.
Evet, kıyameti kopuyor değil mi?
Ama o kıyamet ne yapıyor? Seni sen gerçek sana getiriyor. Ee, şimdi sen o kaybedişi, o hastalığı, ayrılığı ya da o boşluk hissini, o sıkıntıyı yaşamasan, e, zaten anlamayacaksın. Elbet bir şeyler sebep olacak ki, e, ya da işte o sarsıntıyı yaşayacaksın ki yeni bir şey inşa edilebilsin. E, düşünün, yıkılan bir bina yanlış yapılmış, yıkılmış ki yerine yeni ve sağlam olanı inşa edebilelim. E sen bugüne kadar, e, edindiğin o kök inançlarla hayatını ya da içinde, e, var olan o gölge zanlarınla, tutunduğun benliklerinle, e, inşa ettiğin bu hayatın aslında bir simülasyon olduğunu, her şeyin boş ve manasız olduğunu, aslında bir şeylerin yanlış gittiğini fark ediyorsun. Bu süreç sana bunu hissettiriyor, bunu anlamanı sağlıyor.
Ya da fark edemiyorsun. O simülasyonun içerisinde sıkışıp kalıp aynı döngüleri tekrar tekrar yaşıyorsun.
Sıkışıp kalıyorsun. Tekrar, aynen. Anlayana kadar o döngü tekrar ediyor.
Anlayana kadar. Evet.
Kesinlikle öyle. Yani aslında burada olay ne?
Ruhun dıştan içe, bedenden kalbe, kalpten hakka doğru yürümeye başladığı bir alan. Yürümeye seni çağırıyor artık. Ama burada diyoruz ya hani her şey içeriden başlıyor. Az önce bahsettiğim gibi yani o kuyudasın. O kuyudayken artık kendinle yüzleşmen, gölgelerini görmen, fark etmen gerekiyor ki bütün o şey gibi düşünüyorum ben burayı, bu süreci. Hani bütün o zerrelerinin lime lime dağıldığı, parça parça etrafa yayıldığı bir süreç, çözündüğün bir süreç ki onlar olacak ki sonrasında yepyeni bir sen ortaya çıkabil.
Demek ki ilk önce dağılacağız, sonra toplanacağız, değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Şey gibi düşünüyorum ben burayı gene, hani kabre giren beden, değil mi? Ne oluyor o beden, madde parça parça çözülüyor. Etlerine, kemiklerine, değil mi? Lime lime her geçen gün. İşte yedisi, kırkı, elli ikisi denilen süreçleri hatırla.
Evet.
Her birinde bir şeyler çözülüyor. Ama sonra ne diyor? Allah sizi yeniden yaratmaya kadirdir. O kuyruk sokumundaki küçücük bir kemikten yeniden bizi var edecek. Değil mi? Yeni bir sen oluşacak. Yeni bir beden sana yaratacak. E, dünyada da böyle işte o ölmeden önce ölüm dediğimiz olay aslında burada aynı şekilde aynı süreçleri yaşıyorsun.
Aslında biz de burada bunu anlatmaya çalışıyoruz, değil mi? Ee, tabii ki o yani gerçek vefat anındaki, işte kabre konuluş anındaki gibi e, bu, bu şekilde olmasa da insan her nefis mertebesinde, her bilinç makamında ölüyor ve bir diğerinde diriliyor aslında.
E tabii ki çünkü bütün o eski kayıtların hepsi yok oluyor, yeniden doğuyor. Yok oluyor, yeniden doğuyor. E sen şimdi hatırlayın, Şems Mevlana'ya geldiğinde onun bütün kitaplarını atmıştı değil mi? E neden? Çünkü tutunduğu, o güne kadarki bütün bilgilerini aslında orada attı. E neden ki? Çünkü yeni bir şey inşa edecek. Ona gerçek sevgiyi, hakikati, aşkı gösterecek. İşte sen de burada ilahi aşkın yolun, yolcususun. E eğer e, bu yola gideceksen o yolda ezilmeyi, e, sıkışmayı, zorlanmayı, bunların hepsini göze alacaksın. O yüzden diyoruz hani bu yol cesaret ve sabırla yürünen bir yoldur diye.
Belki biz de bu yolda yürüdüğümüz için en azından yürüdüğümüz kısmını anlatmak istiyoruz, değil mi?
Aynen öyle.
Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızla bizi desteklerseniz çok memnun oluruz. Teşekkürler.